Merhaba, bebeklerimiz için bugün elma püresi hazırlıyoruz. Yıkamış olduğumuz elmamızı bütün olarak alıp kabuklarını kesiyoruz. Meyvelerin yumuşak olması çok önemli. Rendede oldukça kolaylık sağlıyorlar. Evet, kabuklarını kestiğimiz elmamızı cam rendemizde bütün olarak rendelersek bize daha kolaylık sağlıyor. Anne. Mama kabına almadan önce çatalla da eziyoruz ki iri taneler kaldıysa tamamen küçülsünler. Bebeğimizin boğazına takılmadan kolaylıkla yiyebilsin. Evet. Kalan elmamızı da rendeledikten sonra tamam olacak. İlk olarak iki üç tatlı kaşığı kadar vermemiz yeterli olacak. Bir hafta içinde bütün bir elmaya ulaşmış olacağız. Elmamız tamam. Bunu da çatalla ezdikten sonra tamam. Mama kabımıza alıyoruz. Bebeklerimize afiyet olsun.